Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Biz de sizlere bugünkü tabloyu ayrıntılı şekilde aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi hemen gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda 215.294 kişiye bugün test yapıldı ve 4883 kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı konuldu. Baktığımızda uzun bir aradan sonra vaka sayısı 5000'in altında. Ama Delta virüsüyle birlikte bu sayılar her an artabilir. Hasta sayısına baktığımızda 390 bugünkü hasta sayısı ve maalesef 52 kişiden ise üzen haber geldi. Maalesef bu rakam çok da hızlı düşmüyor. Ve bugün 5937 kişi iyileşti. Teması tespit süresi ise 8 saatte devam ediyor ve ağır hasta sayısı 736 olmuş durumda. Ağır hasta sayısında da ciddi düşüşler yaşanıyor. Umarız daha da düşer. Dünkü tabloya bakalım. Dün 222.561 kişiye test yapıldı. Bugün 215.000 kişiye test yapıldı. Yaklaşık 7.000 kadar bir test farkı var ve bu test farkı da tabii ki asla az değil. Dün 5266 vaka çıkmıştı. Bugün 4883, yani neredeyse 4900 ve yaklaşık da 300-350 gibi bir vaka sayısı farkı var. Ama dediğimiz gibi test sayısı az olduğu için bu test sayısından dolayı da olabilir. Zaten biliyorsunuz ki yasak günleri test sayısı az yapılıyor. Baktığımızda hasta sayısı dün 470'ti, bugün 390, dün 51 kişiden üzerine haber gelirken bugün 52 kişi maalesef. Ve dün 7400 kişi iyileşirken bugün 6000 kişi iyileşti. Temas tespit süresi aynı devam ediyor ve baktığımızda dün 733'tü ağır hasta sayısı, bugün 736'ya yükseldi, yani arttı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.